Olacak. Hadi gelin. Kısa bir süre savaşı durduralım. Hem ben namazımı kılarım hem de siz bir nefes alırsınız.
Geyn'in oğlu, yine meydana gelirsen seninle ben savaşacağım. O kalın boynunu kıracağım.
Keşke bir kere mert olsan da sözünde dursan. Ben namazdan sonra seninle savaşmak için meydana geleceğim. Meydana gelmezsen köpekten farkın yok.
Züheyr mızraklar ve kılıçların çemberini kırdı. Bir kelebek gibi aşkın namazında kanatlarını yakmaya geldi. Allah'ın Resulüne kavuşmak için namazını Hüseyin'le birlikte kılması onun kaderiydi.
Utan kendinden Şemr. Keyn'in oğlu tek başına savaşıyor.
Savaştan çok mucizeye benziyor. Adamın derisi balina, gücü fil gibi. Bağırdığında askerlerimiz ondan kaçıyor.
Züheyr Hüseyin'in küçük parmağı gibi. Senin söylediğin gibi Hüseyin'in çelik kolları falan değil. Ya Ali'nin oğlu Abbas? Herhalde Abbas meydana gelirse görüntüsünden ödünüz patlar o zaman.
Olabilir. Ali'nin oğlu Abbas'la karşılaşmak için aslan yüreği lazım.
Her halinizden belli. Savaşı hemen başlatın. Adamlarınızla onlara saldırın ve Hüseyin'in şerrinden kurtarın bizi.
Şu anda Hüseyin namaz kılıyor. Namazını bitirinceye kadar savaşmamızı istemiyor.
Kılacaksa kılsın Şemr. Namazdan sonra işini bitir.
Gerçekten Hüseyin'e namaz kılmasına izin verecek misiniz?
Namaz dinimizin vacibidir oğlum. Buna hiçbir şekilde mani olamayız.
O zaman savaşı kaybetmişsiniz.
Nasıl yani?
Bu cemaat Hüseyin'le savaşmak için gelmiş. Çünkü Hüseyin'in kafir olduğunu ve dinden çıktığını sanıyorlar. Hüseyin'in namaz kılmak için savaşı durdurduğunu görecek olurlarsa kandırıldıklarını anlarlar.
Ne akıllı oğlum varmış. Doğru demiyor mu Şemr?
Tabii ki doğru. <laughs> Oğlunun düşüncesi gerçekten doğru ve isabetli. Belki de Hüseyin bu şekilde uyuyan Kufelileri uyandırmaya çalışıyor.
Demek ki Hüseyin'e izin vermemeliyiz. Namazını kılsın. Öyle değil mi?
Ne diyeyim? Emir sizsiniz, biz de asker.
Hayır Şemr, hayır. Namaz kılmalarına engel olun.